Merhaba arkadaşlar, Tek Takıl kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle Windows türünün bütün e, serilerinin sekiz, yedi, sekiz, X P, dokuz, on, dokuz var mı bilmiyorum, dokuz yok galiba. Nasıl bilgisayar hızlandıracağını göstereceğim. Bunun için şuradaki arama imlecine tıklıyoruz. Windows ara diyor. Windows on olduğu için buraya çalıştır yazıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Burada Temp, yap-, temp yazıyoruz. Temp. Başlarına yüzdeli koyuyoruz. Tamam diyoruz. Benimkinde yok, ben yeni sildim. Buradakilerinin hepsini siliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir sak-, sakınca yok. Ondan sonra arkadaşlar buraya tekrar gelin. Yine çalıştır deyin. Buraya bu sefer Recent yazıp tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi burada bir takım şeyler çıktı. Bunları siliyoruz. Siliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bilgisayarınız biraz daha hızlanmış olacaktır. Bu videomda bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarımıza göz atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Görüşürüz.